Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Mastercam eğitim videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda bir önceki videomuzda görmüş olduğumuz contour milling dediğimiz çevresel frezeleme takım yolunun bir farklı uygulamasını göreceğiz. Bu uygulamamızın ismi Open Contour dediğimiz açık kontur işleme takım yolu. Parçamız şu anda ekranda iki boyutlu görüntüsünü görmüş olduğumuz parçamız. Ölçüler şu anda üzerinde mevcut. Parçamızı önce bir kontur olarak, tam kontur olarak işleyeceğiz. Daha sonra open contour yani açık kontur olarak da dış şu göstermiş olduğumuz kenarları işleyeceğiz. İkinci açık kontur olarak da şuradaki şu anda göstermiş olduğumuz iç kısmın takım yollarını oluşturacağız. Evet, önce ölçülerimizi gizliyoruz ve tezgah türümüzü seçiyoruz. Machine, Lathe, Mill, Default. Evet, hemen takım yöneticisine geçiyoruz. Hemen bir numaralı tezgah grubumuz oluşturuldu. Parçamızın boyutlarını tanımlıyoruz. Parçamızın kalınlığı 20 milimetreydi. Takım ayarlarımıza geliyoruz. Program numaramız 50 51. Bütün hesaplamaları takıma göre yapacak. Yanlış girimlerde bizi uyaracak. Program numaramız 10 ile başlayacak. 10'ar 10'ar artacak. İstiyorsak buradan malzeme seçimimizi yapıyoruz. Select diyoruz. Mill Library ve buradan istediğimiz malzeme türünün seçimini gerçekleştiriyoruz. OK diyoruz. Bir diğer düzenlememiz stok parçamız yani kaba parça boyutlarımızın tanımlanması. Stok setup'a geliyoruz. Parçamızın şekli dikdörtgen. Parçamızın boyutlarını belirleyeceğiz. Select corner diyoruz. Sol üst köşeyle sağ alt köşeyi seçiyoruz. Parçamızın boyutları 110'a 160 milimetreymiş. Evet, burada ben kontur frezeleme yapacağımız için 120'ye 170. Parça kalınlığımız 20 milimetre. Yüzeyde herhangi bir işlemimiz yok. Evet. OK diyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi stok parçamız tanımlanmış oldu. İzometrikten de parçamıza bakıyoruz. Evet.
Şimdi takım yollarımızı oluşturacağız. Birinci takım yolumuz parçamızın dış çevresinin konturu arkadaşlar. Evet, Toolpath diyoruz. Kontur takım yolumuzu seçiyoruz. Ve seçim zincir diyalog penceresi karşımıza geldi. Hemen işleyeceğimiz konturumuzun seçimini chain yani zincir olarak yapıyoruz. Seçtik. Herhangi bir problem yok. OK diyoruz. Kontur takım yolu diyalog penceresi karşımıza geliyor. Burada takım yolumuz kontur. Seçmiş olduğumuz bir adet zincir geometrimiz var. Uygula diyoruz. Bir sonraki aşamamız takım seçimi. Takım seçiminde filtreyi aktif yapıyoruz. Bildiğiniz gibi kontur işlemlerinde düz alınlı parmak freze kullanıyorduk. Select Library Tool diyoruz. Alın düz parmak frezemiz Flat End Mill. Evet, geliyoruz. Flat End Mill. Bunu 12 milimetrelik parmak frezeyle işleyelim. OK diyoruz. Evet. Takım çapı 12 mm. Köşe radyüsleri yok. Takım ismi Flat End Mill 12. 1 numaralı takım. Uzunluk offseti, çap offseti ve istasyon numarası 1. Tezgah milini veya takımın dönüşünü clockwise CW saat ibresinin dönüşünde ilerleme değerimiz 400 mm bölü dakika. Devir sayısı 2500 devir bölü dakika. Açıklama kısmına kontur işleme diyoruz. Kontur milling. Uygula diyoruz. Kesme parametrelerimize geliyoruz. Evet, kompansasyon kullanacağız. Takımımız bu yönde gidiyordu. Yani iş parçasının sol tarafında. Evet, left olacak. Finish de yan duvarlarda ve zeminde paso finish için bırakmayacak. Paso derinliği 20 mm derinlik vardı. Bunu 4'er mm 4'er mm alsın diyoruz. Talaş bitiminde bir sonraki talaşa dalsın. Keep tool down diyoruz. Uygula diyoruz. Leading out kullanmıyoruz. Multipass kullanmıyoruz. İhtiyaç duyarsa olursa kullanacağız. Linking parameters. Takımın işi bittiği zaman çıkacağı maksimum mesafe 25 mm.
G0 hızıyla yani maksimum hızda parça yüzeyine yaklaşacağı mesafe 5 mm. Kesme işlemine başlayacağı yer Z0 parça yüzeyi. Derinlik eksi 20 diyoruz. Ve uygula diyoruz. Bir sonraki tanımlamamız soğutma sistemimiz. Coolant on diyoruz. Ve OK diyoruz. Evet, şu anda takım yolumuz çizgisel olarak oluşturuldu. Hemen bir çizgisel olarak takım yolumuzu görelim. Biraz yavaşlatalım. Evet. Evet, ilk pasomuzu alıyor. Şurada bakın Z-4'ü buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Birinci pasoyu aldı. İkinci pasoya geldi. Hemen şuradan daha rahat görebiliriz. Bakın ikinci pasomuz. Biraz hızlandıralım. 8 mm oldu derinlik. Evet, geliyor üçüncü pasomuz 12 mm. Ve bu şekilde 20 mm'ye kadar derinliği alacak. Evet. 16. Son pasomuz 20. Ve işi bitince de burada Z 25 mm'ye çıkacak. Evet. OK diyoruz. Katı simülasyonda bir görelim. Evet. Biraz yavaşlatalım. Arkadaşlar bu kısımlar zaten parça tamamen işlendiği için oradan kopacaktır. O nedenle de parçamız eğer zemine kadar yani Z-20'ye kadar işlenecekse herhangi bir problem söz konusu değil. Ha istersek biz bunu multipass'ta da yok edebiliriz. Evet. Şu anda katı simülasyonda herhangi bir problemimiz yok. Evet, şu anda normal kontur takım yolumuzu tamamladık arkadaşlar. Şimdi dış şu göstermiş olduğumuz kısmı open contour yani açık kontur olarak işleyelim. Yine kontur takım yolunu seçiyoruz. Zincir olarak partial Başlangıç buradan. Bitiş. Hatta şöyle yapabiliriz. Şuradan başlatabiliriz. Şöyle yapalım. Geri alalım. Evet. Buradan başlasın. Ve burada bitsin. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi konturumuz için takım yolumuzu seçtik. OK diyoruz. Evet, yine kontur takım yolumuz. Seçmiş olduğumuz geometrimiz bir adet zincir geometrimiz var. Takım yine aynı takımı kullanacağız arkadaşlar. 12 milimetrelik parmak freze. Bütün değerler aynı. Buraya birinci open kontur diyoruz. Evet. Kesme parametrelerimiz yine aynı şekilde solda olacak takım. Kompansasyon olacak ve left olacak. Yan duvarlarda ve zeminde finish için paso bırakmayacak. Talaş derinliğimiz yine 4'er milimetre 4'er milimetre olacak. Leading out istemiyoruz. Multipass istemiyoruz. Ve linking parametresi de yine aynı şekilde maksimum uzaklaşacağı mesafe, emniyetli mesafe 25. Parça yüzeyine G0 maksimum hızla yaklaşacağı mesafe 5 mm. Parçanın tam yüzeyinden kesmeye başlayacak ve derinlik 20 mm olacak. Soğutma sıvımız yine aktif olacak. OK diyoruz. Evet. Şimdi burada yalnız şöyle bir şeyimiz var. Dönelim. Takım yolumuzu bir izleyelim. Çizgisel takım yolumuzu. Evet, takımımız burada başladı. Biraz yavaşlatalım. Evet. Şu anda işliyor. Bakın şurada bir sorun var arkadaşlar. Dikkat ederseniz şuradaki fazla pasonun olduğu yerde takım hızlı bir geçiş yapıyor. Bizim zincirimiz burada bitiyordu. O nedenle geri dönüyoruz. Parametrelere geliyoruz. Ve şuradaki Depth of Cuts'taki Keep Tool Down'u pasif yapıyoruz. Evet. Çünkü burada konturun bittiği yerde tekrar dalmasını istiyoruz. Bu sağlıklı bir yöntem değil. Burada takım kalkacak. Bir sonraki başlangıç konturun başlangıç yerinde talaş derinliğine inecek. Evet. OK diyoruz. Operasyonumuzda yeniden hesaplama ihtiyacı duyuyor. Tekrar yeniden hesapla diyoruz. Evet. Şimdi buradaki farkı gördünüz bakın. Sarıyla gösterdi. Takım birinci pasoyu aldıktan sonra burada Emniyetli mesafeye çıkıyor. Bir sonraki yani paso başlangıcı yani konturun başlangıcına geliyor. Tekrar iniyor ve kesme işlemini başlıyor. Şu arayı parçanın dışında hızlı bir hareketle geçiş yapıyor. Evet, tekrar görelim şimdi çizgisel simülasyonumuzu. Şöyle. Evet. Evet. Biraz yavaşlatalım. Geldi bakın. Parçaya daldı. İlerliyor. Geldi. Dikkat edelim buraya arkadaşlar. Konturun bittiği yerde takım yukarı çıktı. Bir sonraki başlangıç noktasında ne yapıyor? Tekrar talaş derinliğini veriyor. Geliyor bakın. Sarı çizgiyle zaten görüyoruz arkadaşlar. Çıktı. Evet, oradan başladı. Evet, bunu katı simülasyonda çok daha net bir şekilde görebiliriz. Evet, şu anda eksi 16'da son pasoyu verecek. 20. Bakın şu anda açık. Da şurada top görünüşte bunu daha rahat görebiliyoruz şurada. Bir de katıda görelim arkadaşlar. Katı simülasyonda. Evet. Şöyle izometrik görünüşümüze geçelim. Evet. Hızımız yavaş. Evet. Bakın. Daldı. Geldi. Yukarı çıktı. Bakın bu arayı almıyor. Yukarı çıkıyor. Evet. Açık kontur olarak işliyor. Tamam. Bir sonraki takım yolumuz arkadaşlar. İzleri yok edelim. Evet. Şöyle. Evet. Bir sonraki takım yolumuz şu aradaki kontura ait takım yolumuzu oluşturacağız. Yine takım yolumuz kontur. Partial. Buradan başlıyor ve burada bitiyor. OK diyoruz. Yine kontur diyalog penceremiz karşımıza geldi. Takım yolumuz kontur. Bir adet seçilmiş zincir geometrimiz var. Takım, aynı takımı kullanıyoruz. Bütün değerler aynı. Buraya ikinci open Kontur diyoruz. Kesme parametrelerimiz yine aynı. Talaş derinliğimiz yine aynı. Lead out yok, multipass yok, linking parameters yine aynı. Soğutma sıvımız yine aktif. Evet. Şimdi görelim. Bakın sarıyla görüyorsunuz. Çizgisel olarak görelim takım yolumuzu. Bakın burada arkadaşlar bir sıkıntı çıktı karşımıza. Biz kompansasyonu left vermiştik. Yani takım şöyle şöyle yapalım. İlerleme yönüne göre bakın parçanın solunda gidiyor. Aslında biz iç kısmı ne yapacaktık? İşleyecektik. O zaman demek ki bizim kompansasyonumuz burada yanlış. Hemen parametrelere geri dönüyoruz. Kesme parametrelerimizde kompansasyon hesaplanacak bilgisayar tarafından ve left değil right olacak. OK diyoruz. Uygula diyoruz. Yeniden hesaplatıyoruz. Bakın kompansasyon içeride oldu arkadaşlar. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bakın parçanın sağ tarafından kompansasyonumuz tamamlanmış oldu. Takımın ilerleme yönüne göre. G42 oldu. Evet. Çıktı. Buraya geldi. Şöyle izometrikle bunu çok daha sağlıklı görebiliriz. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Bir de katı da görelim. Geldi bakın. Takım yukarı çıkıyor. Burası arayı almıyor. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi parçamızı işlemiş oldu. Arkadaşlar bundan sonra yapacağımız işlem ilgili yani seçeceğimiz takım yolumuza ait CNC kodlarının türetilmesi. Biz burada 3 tane takım yolu oluşturduk. Bir normal konturumuz, 2 adet de açık konturumuz vardı. Burada CNC kodlarını türetmek istediğimiz takım yolumuzu seçip daha sonra da Post Selected Operation düğmesine tıklayarak da ne yapıyoruz? Biz o seçmiş olduğumuz takım yolumuza ait CNC kodlarının türetimini gerçekleştirmiş oluyoruz.
Bu eğitim videomuzda, yani açık kontur takım yolu oluşturma eğitim videomuzda burada noktalıyoruz. Umarız faydalı olmuştur. Evet arkadaşlar, bundan sonraki eğitim videolarımızda bizimle beraber olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeye devam ediniz. İyi günler.